Altının gramı, güne yatay başlamasının ardından iki bin beş yüz elli lira seviyesinde işlem görüyor. Dün ons fiyatındaki yükselişe paralel değer kazanan altının gram fiyatı, günü bir önceki kapanışın yüzde bir virgül sekiz üzerinde iki bin dört yüz kırk dokuz liradan tamamladı. Altında yükseliş devam ederken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş piyasadaki gelişmeler için dananın kuyruğu koptu, coşku başladı yorumunu yaptı. Memiş, Temmuz ayı itibariyle altında her ay rekor test edileceğini söyleyerek yatırımcıları uyardı. Altının gram fiyatı, yeni güne yatay seyirle başlamasının ardından saat sıfır dokuz elli itibarıyla bir önceki kapanışın hemen üzerinde iki bin beş yüz elli lira seviyesinde bulunuyor. Aynı dakikalar itibarıyla çeyrek altın dört bin yüz yetmiş liradan, Cumhuriyet altını on altı bin altı yüz otuz liradan satılıyor. Altının ons fiyatı ise şu sıralarda bir önceki kapanışın yüzde sıfır virgül beş altında iki bin dört yüz dört dolardan işlem görüyor. Analistler, Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici enflasyonunun yavaşladığına işaret eden veriler sonrası Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, faiz indirimine gitme beklentilerinin güçlendiğini belirterek, bugün gözlerin ülkede açıklanacak üretici enflasyonu verilerine çevrildiğini söyledi. Memiş, YouTube kanalında yaptığı yayında, ons altında veriler sonrası yaklaşık kırk dolarlık bir yükseliş gördük. iki bin dört yüz dolar seviyesinin üstüne yerleşmek isteyen bir ons altın var artık. Bundan sonraki bant aralığımız iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli dolar bant aralığı olacak, ancak Cuma günü üfe verisi var. Cuma da önemli. Üfe verisinin ardından daha sağlıklı yorum yapabileceğiz. İki günde dalgalanmalara oldukça dikkat etmeniz lazım, dedi. Bant aralığımız değişti. iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli dolar aralığı oldu. Kapanışta ve üfe verisinden sonra ons altın iki bin dört yüz dolar seviyesinin üzerinde haftalık kapanış yaparsa, artık resmi olarak diyeceğiz ki bizim takip edeceğimiz bant aralığı iki bin dört yüz dolar. Şu anda görünüm pozitif. Neden altın fiyatları yükseldi? Piyasalar Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Eylül ayı itibarıyla faiz indirimine başlayacağını fiyatlamaya başladı. Enflasyon rakamları geriledi. Fed'in faiz indirimi ihtimalleri güçlenmiş oldu. O yüzden faiz indirimleri eşittir altın ve gümüş fiyatlarının yükselişi anlamına geliyor. O yüzden bu coşkuyu piyasalar satın almaya başladı. Gram altında iki bin beş yüz altmış yedi lira seviyesine yükseldi. Bayramdan önce onlarca kez Temmuz ayının hazırlığını yapın, yeni yükselişler başlıyor, rekorlara hazırlanın diyordum. Yıl sonuna kadar beklentimiz pozitif yönde. üç bin üç bin beş yüz lira aralığını bekliyoruz. Temmuz ayından itibaren her ay rekor test edecek altın piyasası bekliyorum. Memiş, yeni rekorlar için Temmuz bekleyelim. Uyarılarım vardı. Haziran'da hazırlık yapanları tebrik ederim, dedi. Altın fiyatlarında dananın kuyruğunun yukarı yönlü koptuğunu belirten Memiş, yarın üfe var, orayı da görelim. Ondan sonra belli olur ifadelerine yer verdi. Altın ve gümüş yatırımcısını uyarmayı da unutmayan Memiş, gümüş şov yapıyor.
Gidiyor paşam diyerek gümüş yatırımcılarını tebrik etti. Hatice Kolçak, Fed'in faiz kararı sonrası dolar ve altın fiyatlarında dalgalanmaların yaşandığını belirterek, yatırımcıların bu iki geleneksel yatırım aracının dışında da seçenekler olduğunu vurguladı. Kolçak, ne dolar ne altın diyerek dikkatleri alternatif yatırım araçlarına çekti. Kolçak, ons altındaki artışın büyüme potansiyelini artırdığını ancak benzer şekilde değer kaybının da olabileceğini belirtti. Yatırımcılara altın fiyatlarında bir düşüş olabileceği konusunda uyarıda bulundu. Hatice Kolçak, son zamanlarda dolar ve altına olan ilginin arttığını ancak bu iki yatırım aracının dışında yeni bir alternatif önerdi. Kolçak, gümüş, altına kıyasla daha hızlı bir şekilde yükselebilir. Çünkü altın son zamanlarda çok hızlı bir şekilde hareket etti. Gümüş ise biraz geride kaldı ve altını yakalamak için potansiyel taşıyor dedi. Kolçak, yatırımcıların gümüşün yükselme potansiyelini göz önünde bulundurması gerektiğini vurgulayarak, piyasa dalgalanmaları karşısında dikkatli olmalarını önerdi. Bu açıklamaları, yatırımcılar için yeni bir bakış açısı sunuyor ve gümüş gibi diğer yatırım araçlarının da potansiyel taşıdığına dikkat çekiyor. Yatırımcılar ve vatandaşlar, iç ve dış piyasalardaki güncel gelişmeleri yakından takip ederek, altın ve döviz kurlarındaki son verilere ilgi gösteriyor. Hatice Kolçak'ın yeni stratejisi, bu dönemde yatırımcılar için farklı ve potansiyel dolu bir yol haritası sunuyor. Hatice Kolçak'ın bu önerileri, yatırım dünyasında farklı bir bakış açısı sunarak, yatırımcıların portföylerini çeşitlendirmelerine yardımcı olabilir. Gümüşün potansiyelini değerlendiren yatırımcılar, altın ve doların ötesinde yeni kazanç kapılarını aralayabilir. Amerika'da enflasyon rakamları açıklandı. Kritik veride ülkede iki bin yirmi yılının Mayıs ayından bu zamana ilk kez negatif aylık enflasyon görüldü. Öte yandan Haziran ayında tüketici fiyatlarının Mayıs'a göre yüzde sıfır virgül bir azaldığı aktarıldı. Yıllık bazda analiz edildiğinde enflasyon yüzde üçe gerilediği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kritik verileri değerlendiren altın kahini İslam Memiş ise çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi açıklandı diyen İslam Memiş, küresel piyasalar için haftanın en önemli verisiydi. Hafta boyu Perşembe günü dananın kuyruğu kopacak diye bir sloganımız vardı. Nihayetinde bugün saat on beş nokta sıfır sıfırda Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi, TÜFE verisi açıklandı. yüzde üç nokta bir olarak beklenen veri yüzde üç olarak beklentinin altında kaldı ve dolar karşısındaki bütün varlıklarda da sert düşüşler gördük ifadelerini kullandı. Sözlerine devam eden uzman isim, şu anda ons altın iki bin dört yüz on yedi dolar seviyesinde. Veri açıklanmadan önce iki bin üç yüz seksen dolar seviyesindeydi. Burada yaklaşık kırk dolarlık bir yükseliş gördük. Artık iki bin dört yüz dolar seviyesinin üzerine yerleşmek isteyen bir ons altın var. Bundan sonraki bant aralığımız iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli dolar seviyesi olacak. Ancak yarın da üfe verisi var Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Dolayısıyla yarın da önemli şeklinde konuştu. Beklentimiz pozitif. Yine iki bin altı yüz dolar devamında üç bin seviyesini beklemeyi sürdürüyoruz diyerek sözlerine devam eden Memiş, ancak yarın üfe verisini gördükten sonra daha sağlıklı bir yorum yapabileceğiz. Bugün ve yarınki dalgalanmalara oldukça dikkat etmeniz lazım. Bant aralığımız değişti, dedi. İslam Memiş ayrıca, önceden iki bin üç yüz elli, iki bin dört yüz dolardı bant aralığı. Şimdi iki dört yüz iki, dört yüz elli dolar aralığı oldu. Yarın haftalık kapanışta ve üfe verisinden sonra ons altın iki bin dört yüz dolar seviyesinin üzerinde haftalık kapanış yaparsa, artık resmi olarak diyeceğiz ki bizim takip edeceğimiz bant aralığı iki bin dört yüz dolar aralığı. Peki altın fiyatları neden bu kadar yükseldi? Çünkü Fed'in Eylül ayı itibarıyla faiz indirimlerine başlayacağını piyasalar fiyatlamaya başladılar. Enflasyon rakamları geriledikçe Fed'in faiz indirimi ihtimalleri yükselmiş oldu. O yüzden faiz indirimi altın ve gümüş fiyatlarının yükselişi anlamına geliyor. O yüzden bu coşkuyu piyasalar, bugünkü enflasyon verisinden sonra yavaş yavaş satın almaya başladılar. Altının gram fiyatı resmi kur tarafında iki bin beş yüz otuz beş seviyesinde ama kapalı çarşı piyasasında iki bin beş yüz elli iki bin beş yüz altmış beş Türk Lirası seviyesinde. Gram altın bugün serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında iki bin beş yüz altmış yedi Türk Lirası seviyesine kadar yükseldi, dedi. Haziran ayında iki bin dört yüz yirmi Türk Lirası seviyesinde olan gram altın, şu anda iki bin beş yüz altmış yedi Türk Lirası seviyesinde. Gram altın tarafında yine yıl sonuyla alakalı beklentimiz pozitif yönde devam ediyor diyerek sözlerine devam eden Memiş, yine üç bin, üç bin beş yüz Türk Lirası aralığını yıl sonuna kadar beklemeyi sürdüreceğiz şeklinde konuştu. Açıklamalarına devam eden Memiş, Temmuz ayında her gün altın fiyatlarında yeni rekorlar görmeye başlanacağını belirterek, tekrar Ağustos ayında iki yedi yüzlü, iki sekiz yüzlü, iki dokuz yüzlü rakamlar derken üç nokta sıfır sıfır sıfır'ı kırdıktan sonra hamdolsun bu yıl öngörümüz gerçekleşti diyebileceğiz ifadelerini kullandı. Son olarak İslam Memiş altın yatırımcılarının satış konusunda aceleci olmaması gerektiğini belirtti. Önceden iki bin üç yüz elli, iki bin dört yüz dolardı bant aralığı. Şimdi iki dört yüz iki, dört yüz elli dolar aralığı oldu. Yarın haftalık kapanışta ve üfe verisinden sonra ons altın iki bin dört yüz dolar seviyesinin üzerinde haftalık kapanış yaparsa, artık resmi olarak diyeceğiz ki bizim takip edeceğimiz bant aralığı iki bin dört yüz dolar aralığı. Peki altın fiyatları neden bu kadar yükseldi? Çünkü Fed'in Eylül ayı itibarıyla faiz indirimlerine başlayacağını piyasalar fiyatlamaya başladılar. Enflasyon rakamları geriledikçe Fed'in faiz indirimi ihtimalleri yükselmiş oldu.